Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ee, bakalım Aslan burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor olacak, ne gibi yorum yapacağız. Kahve falı, e, kahve falımızda diyelim Aslan burçları Ağustos ayı için. Şimdi fincanımızın etrafına bakalım. Tepede bir şey görüyorum. Evet, bir hayal kuruluyor, bir niyet var. Aslan burçlar, burçlarının bir niyeti var. Ee, bir niyetleri, istedikleri bir şeyle alakalı hayal kuruyorlar. Yoğun bir hayal. Bir de uzun saçlı bir bayan görüyorum. Hamile bir haberi alabilirsiniz. Ee, ya da e, Aslan burcu bayanların ya da e, Aslan burcu insanı diyeyim bir çocuğu olabilir. Çocuğu olacak haberi alabilirsiniz ya da hamile birinin haberini alabilirsiniz. Dediğim. Şimdi bakalım fincanımıza. Evet. Bir yol var. Bir e, o Ağustos sonuna denk geliyor galiba, öyle diyeyim. E, <coughs> Evet, bir göz aydınlığı görüyorum hemen Ağustos'un başında ama böyle iç sıkıntınızdan kaynaklı olarak bu e, göz aydınlığının pek tadını çıkartamayacaksınız gibi gözüküyor. Yani e, bir iç sıkıntınız mevcut arkadaşlar. Ee, aynı zamanda bir niyetiniz, evet, hayali kurduğunuz bir niyet var burada. Niyetinizle alakalı bir adım atacaksınız. Ee, işle alakalı bir şey bu. İşinizi geliştirebilirsiniz. Ee, işinizi geliştirmek için bir şey yapabilirsiniz. Eğitimle alakalı olabilir. Yani e, maddi alanda size fayda sağlayacak bir şey bu. Eğitim olabilir, iş olabilir, yeni bir atılım olur. Ee, maddi anlamda daha iyi konuma geçmek için e, bir atılım içerisinde olabilirsiniz ve bunun hakkında bazı e, düşünceleriniz var ama bayağı bir sıkıntılısınız bu konuda. Ee, böyle kafa karışık, neyi ne yapacağınızı, nereye koyacağınızı bilmiyorsunuz, kimden yardım isteyeceğinizi, nasıl bir şekilde başlangıç yapamıyorsunuz daha doğrusu. Bununla alakalı bir yardım almanız gerekecek arkadaşlar. Böyle bir şey içerisindeyseniz, mesela okulla ilgili bir şeyse bu, danışmanız gereken birileri olabilir. İşle alakalıysa da bu konuda bilgili insanlardan fikir alabilirsiniz. Fikir almanız ve bu başlangıç için bir yol belirlemeniz için birilerine danışmanız gerekecek arkadaşlar. Çok ama böyle sizin içinizde bu başlangıç adım atmak bayağı bir sıkıntı yapmış. Ee, çocuğu, <coughs> çocuğu olan aslanlar için e, burada bir şey söyleyebilirim. E, çocuklarıyla alakalı bir gelişme e, yaşayabilirler. Çocuklarının e, çocuklarından e, Kısmet çıkmış hep çocuk. Bir sürü çocuk çıkmış. Yani bir, birden fazla çocuk sahibi olan aslanlar için söylüyorum. Ee, çocuklarından kaynaklı bir kısmet artışı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve yeni bir çocuk sahibi de olabilirsiniz. Çocuğu olmayanlar çocuk sahibi olacak. Çocuklularsa yeni bir çocuk yolda gelebilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, ve bu sizin niyetiniz. Ee, hani girişim yapacak, daha iyi konuma gelmek için girişim yapacağınız, e, adım atacağınız şey, e, işle ya da herhangi bir şeyle alakalı. E, çeşme çıkmış. Bu sizin gelirinizi arttıracak ve konumunuzu daha iyi bir yere getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizin için olumlu bir gelişme. E, ve burada bir hasta haberi alabilirsiniz ama kötü değil bu hasta. E, düzelecek. E, hafif bir rahatsızlığı olan birinin, hani ben ya çok hastalandım, grip oldum, üşütmüşüm gibilerinden bir haber gelebilir. Yani sizin kafanız epeyce bir karışmış, çok karışık. Bir sıkıntı içerisinde içerisindesiniz. İçiniz çok sıkılıyor. Birilerine anlatmak istiyorsunuz. Anlattığınız insanlardan fayda alamıyorsunuz ya da bu insanlar böyle yardım edebilecek konumdaki insanlar değil. Üç kişi bir mevzuyla alakalı bir uğraş içine gireceksiniz. Bir bir sorun, Ağustos'un ortasına doğru bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Üç kişinin halledeceği bir sorun. Üç kişiyle halledeceksiniz bunu. Çözeceksiniz ama. Zaten üç vakit de çıkmış. Hem üç kişi çıkmış hem üç sayısı bakın. Şurada göstereyim. üç sayısı çok net. Telefon görüşmesi, üç sayısı ve haberler var. Şurada bir A harfine benzettim. A harfi var. A harfiyle biri, A harfinde biriyle görüşebilirsiniz. Şurada en altta da beş sayısı, yine bir üç sayısı, bir sayısı, beş, bir, üç. üç çoğunlukta çıktığı için e, Ağustos'un üçlü günlerine üç, on üç, yirmi üçe dikkat edin. E, üç haftasına da, üçüncü haftasına da dikkat edin. Bu sorunu üçüncü haftasında büyük ihtimalle yaşayabilirsiniz ya da üçlü günlerine dikkat edin ama üçüncü haftaya yansıyabilir çünkü zaman e, sıralamasına göre biraz Ağustos'un sonuna doğru geliyor. Ama üç kişi bir üç kişi halledeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Göz aydınlıkları da var yani. Ee, hani iş yetiştirmeniz gereklidir. İşi e, yetiştirmek için birilerine ihtiyacınız varsa vardır, bulur yetiştirirsiniz. O yetiştirmek sorun olur. Öyle bir problem veyahut da evde olması gereken bir şey olmaz. Onu halletmeye çalışırsınız. Öyle bir durum. Ve bir ördek, ayakları ayakları belli. Ördeğin üstünde de başka yavru bir ördek. Size bir şans gelecek arkadaşlar. Ee, bu sorunla alakalı olabilir. Ee, yani halletmeniz gereken problemle alakalı e, bir şans elde edeceksiniz. Ve o şans da size e, çok güzel Başka bir şansı da getirecek. Yeni bir küçük bir yavru ördek de çıkmış. Şans size başka bir şansı, açılan bir kapı, yeni başka bir kapının açılmasına vesile olacak arkadaşlar. Birdenbire olacak ve bu çok acayip derecede rahatlama yaşayacaksınız. O sıkıntı birdenbire bıçak gibi kesilip gidecek. E, yollar var. Yalnız bu yolların sonlarında biraz sıkıntı var. E, gidiş temiz ama e, yolların e, sonu sıkıntılı. Dikkat edin gideceğiniz yerlere, görüşeceğiniz insanlara, e, konuşmalara biraz dikkat edin arkadaşlar. E, tartışma olabilir. E, biraz böyle e, problem yaşayacağınız Ağustos ayı gibi gözüküyor. Şimdi e, yorumlarda yazarsanız çok kötü söyledin, öyle söyledin, böyle söyledin. Ya ne çıktıysa onu söylüyorum. Sonuçta bir uyarı yapıyorum. Dikkat edin, bu fal her şey olacak diye bir şey yok tabii ki. <coughs> Ama e, yani sorun yaşıyorsunuz, problem yaşıyorsunuz ama hallediyorsunuz. Halledeceksiniz. Hani burada yol da temiz çıkmış. Yalnız yolun sonunda biraz sıkıntı çıkmış. Bu size nazar da değebilir. Oradaki gideceğiniz yerde de bazı problemler, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu konuda hani dikkatli olup tedbirli davranırsanız sizin hayrınıza diyebilirim. Ama e, Ağustos'un sonu sizin için e, daha rahat başından. Rahatlıyorsunuz yani. Biraz böyle uğraşacağınız, e, efor sarf edeceğiniz, zihin, ma, fiziksel ve zihinsel olarak biraz sizi zorlayacak Ağustos ayı gibi gözüküyor. O yüzden dikkatli ve temkinli hareket ederseniz daha iyi olur diyebilirim. Şimdi tabağa geçelim. Tabakta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fincandaki kadar sıkıntılı değil. Güzel çıkmış. Ee, bir dakika. Evet. Şurada hane dışından e, ha, şimdi daha şöyle iyi yorum yapmak için e, biraz duruyorum. E, bir ayrılık yaşadıysanız ve birinin gelmesini bekliyorsanız ya da hayatınıza birinin girmesini istiyorsanız, yalnızsanız e, hayatınıza biri geliyor. Ayrılık yaşadıysanız da ayrıldığınız kişinin geri gelmesi çok e, mümkün gözüküyor burada. Hafif laflar var ama güzel laflar, sizin hakkınızda güzel konuşuluyor diyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane parça para çıkmış size. Bu mal olamaz herhalde, eşya olamaz diyebilirim. Paralar hatta daha fazla, böyle küçük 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 e, paralar alacaksınız. Hani mesela bir yere gidersiniz, bir iş yaparsınız, para alırsınız. Başka bir şey yaparsınız, para alırsınız. Yani sürekli elinize para geçecek bir dönem olacak Ağustos ayı. E, sıkıntı var ama rahatlama da var gibi gözüküyor.
Ve A harfli bir insan var. E, hane dışında ya da haneden uzağa gidecek ama olumlu bir gidiş bu. E, yani şey, ya iş için ya okul için ya da tatil için bir yere giden biri olabilir. Temiz çıkmış. Yani böyle hani hayatınızdan <coughs> çıkacak, sizi terk edecek bir insan gibi değil. Aileden birinin bir yere gitmesi, iş için, okul için ya da hani bir tatil için olabilir. Ee, ve yine bir insandan alacağınız var arkadaşlar. Ee, bu alacağınızı alıyorsunuz. Belki de bu paralar alacaklardır. Ee, bunları hep alacaksınız çıkıyor. Fare var. Bir insanın pis nefsi var. Ee, birinin size pis nefsi var. Nazar, nazar değiyor. Bu hane dışında bir insan. Size uzak hatta böyle ama kıskançlığı yetiyor diyebilirim. Böyle kıskanıyor. Sizden haberler alıp e, duyup kıskanabilir. Bayağı yoğun bir kıskançlık içerisinde. Fare dibinde çıkmış. Ee, yine bakın burada da çıkmış. Bir şans elinize geçecek. Ördek çıkmış. Ee, kaz gibi, ördek gibi bunlar şanstır. Çok güzel fırsatlardır. Bir fırsat sizin elinize geçecek. Ve bu fırsat sizin bayağı bir işinize yarayacak. Yani o fırsatı görüp değerlendireceksiniz. Ee, ve bu fırsat da bayağı bir e, yolunuzu açacak gibi gözüküyor. Yine burada bir çocuk çıkmış. Çocukla alakalı e, bir gelişme yaşayabilirsiniz. Çocuğunuz olabilir. E, ya da çocuğu olan birinden haber alabilirsiniz. Yani benim çocuğum olacak e, gibilerinden bir haber gelebilir size arkadaşlar. Ama bir çocuk çıkıyor. Yani e, üçüncü çocuk diyesim geliyor hep. Çocuğunuz varsa yeniden çocuğunuz olabilir. Eğer çocuğunuz yoksa da bir çocuk kucağa alma kısmet olabilir size arkadaşlar. Hayırlısını dileyelim. Hane etrafı temiz çıkmış. Hane dışından size zarar verecek insanlar gözükmüyor. Bir e, kötü niyet, yani kötü niyet derken kıskanç olan kişi ama uzakta o kişi sizin haneye giremiyor. E, ama genelde hane dışı temiz ve e, pek düşmanı olmayan, Ağustos'ta düşmanlık yapacak biri gözükmüyor. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Ve yine bir balık var. Bir insandan gelecek. Önce büyük bir iş, arkasından bir nebze ona göre bir tık daha küçük bir iş gibi. E, para alabilirsiniz. Para da gelebilir. <coughs> İş de yapabilirsiniz. Balık çıkmış çünkü. E, ve burada birini görüyorum. E, böyle gelmek isteyen biri gibi. Sizin yanınıza gelmek isteyen, size ulaşmak isteyen biri gibi olabilir. Bu size ulaşmak isteyen bir sevgili olabilir, sizden hoşlanan biri olabilir, aileden biri olabilir. Yani ulaşmak isteyen ya da arkadaş olabilir. Ama size ulaşmak isteyen, sizi düşünen bir insan var ve sizinle alakalı etrafı da temiz çıkmış, duygusal anlamda da biri olabilir böyle.
Evet, bakıyorum başka bir şey görüyorum mu diye. Başka bir şey e, baktım. Ha, gördüklerim bu kadar. E, her şey gönlünüzce olsun diye, diyerek umarım e, çocuk sahibi olmayan tüm herkese Allah çocuk nasip eder diyorum ve videomu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.